Metin2 TR Lucifer'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölüm yine sizler için dop dolu bir içerik çıkardım. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım izlerken eğleneceğiniz video yapabilmişimdir arkadaşlar. Bu ara çok sık video atamadığım için kanal algoritması maalesef yerlerde. Şöyle bir artı 200-250 like gelirse çok memnun olurum. Abone olmayan arkadaşlar da abone olarak kanalımıza destekte bulunabilirler. Video ile ilgili düşüncelerinizi, yol haritamız hakkında düşüncelerinizi yoruma yazarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmayalım. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler efendim. Yeni videoya tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. 6-7'ye koyduğumuz bazı itemlerimiz böyle sıcacık çıktı. Bu daha önce Razor'da kullandığımız kaskımızdı. Ne yazık ki bir şey gelmedi. Artık yeni Razor kaskımız bu arada bu olacak. O yüzden bunu satmayacağız. Bunu da 6-7'sine güzel bir şey gelmedi ama yine de eklendi. Bunları yine 6-7 eklenmiş fiyatın üstüne satacağız. Onun dışında beşgen kalkanımızda 5 tane toprak direnci geldi. Bunu da yine para edeceğini düşünmüyorum. Fakat 5 efsun fiyatının bir tık daha üstüne koyabiliriz. Onun dışında efendim şöyle en son güzel bir pazar kurmuştuk. Satışımızı birlikte kontrol edelim derken 121 won para. 4 tane kaskımızı koymuştuk hatırladığınız gibi 6-7'den çıkan. Sadece 4 saniye buzun güçlü. Lycan kaskımız gitmemiş. Onun dışında sandıklarımız falan satılmış. Vayne'imiz, cennet bileziğimiz, Anka'yımız durmasına rağmen parayı üstümüze çekelim. 253 won paraya şimdiden ulaştık. Güzel. Bu bölüm artık bu çarımızı yavaştan bir 110 levele atacağız. Daha sonrasında çatlaklık dizmeye çalışacağız. Ben de çatlaklık çarı ilk defa dizeceğim. Maliyette bu çarımızı oluşturmaya çalışacağız. Onun dışında biyoloğumuz artık hayalet dalına geçti. Tugi'den de ekstra 110 hasarımızı aldık. İtemlerimizi pazardan çekelim. Yavaştan bir 110 level rush'ına başlayalım efendim. Hızlıca devam edelim videomuza. Arkadaşlar şöyle Atlantis Prensi kostümü çektim. 90M'den çektim bunu. 24 günlük. Ucuza çektik. Buradan ettiğimiz karı hemen şöyle zarara dönüştürdük. Onu da size göstereyim. 90M'den bunu çektim. 80M'e attım. 1 won 20M'den bunu çektim. 1 won 10M'e attım. Neden bunları tekrardan pazara salladım? Bunların set bonusu şöyle üstte gördüğünüz gibi bizim Atlantis kostümünün verdiği %50 X bonusu oranımı vermiyormuş. Zaten çarka girmeyeceğimiz için en azından bu %50 XP bonusu bize lazımdı. Bunları kullanamayacağız. Bunları pazara salladım, hiç önemi yok. Zaten o pazara attığımız kostümler de o fiyatlardan gidecektir. Buradan pek bir zararımız olmayacaktır diye düşünüyorum. Bir won 85M'den de şöyle Atlantis tacımızı o zaman alalım. Şimdi bunlar arkadaşlar 400'er tane kostüm dönüştür. Eğer yanlış hatırlamıyorsam adı buydu. Yani 3 efsun denemesi yapacağız. 400'er tane de gelirse hoş olur. Gelmese sağlık olur. Bunları yine 2 efsun şekilde kullanmaya devam ederiz. Sonradan efsunlamasını yaparız. Ben şimdi bunları tabii ki de size uzun uzun göstermeyeceğim. Hemen 400'er tane kostüm dönüştür atayım bunlara. Ondan sonra bunlara 15'er ateş getireceğiz. Ekstrem bir olay olursa da size gösteririm. Kostümlerimizi efsunladık arkadaşlar. Atlantis Prensi kostümümüz 3 efsun oldu bu arada 400 taneyle. Fakat ne yazık ki başlık fişimiz 3 efsun olmadı. 15 ateş ikisine de birazcık zor geldi. Şöyle 15 ateş 1500 EP. Buna direkt düz 15 ateşi getirdik. Şimdi 200'lü Prens 3 çektik. Neden? Buradan da XP alacağız. Buradan da XP alacağız. Belki altın su alırım az sonra pazardan, belli olmaz ama büyük ihtimalle almam. Çünkü sahura kadar çok vaktimiz var. Bol bol Razor'umuzu dönerek 110'a ulaşacağımızı düşünüyorum. Zaten 110 level olduktan sonra da size kaç tane Prens kitabı harcadığımı söyleyeceğim. Siz de böylelikle 108.5 levelden 110'a kaç tane Prens'e kaç tur Razor'da ulaşabileceğinizi görmüş olacaksınız. Fakat ondan öncesinde şöyle altın balık sandıklarım var. Buradan hem üste giden tecrübe yüzüğü çıkıyor. Kahramanlık madalyası bizim hasarımızı dengelemek açısından daha hızlı slot kesmemiz açısından önemli olacaktır. Ben bunu çıkana kadar çekmeye devam edeceğim bu arada. Durumlar bu şekilde. Şimdi hemen ben gideceğim arkadaşlar. Kahramanlık madalyası çıkaracağım. Zaten öyle ekstra bir item yok. Şunları takarım. Bunları depoya atarım. Böyle bol bol Razor turu döneceğim. Artık bir 110 level olalım. Yavaştan çatlağa girelim. Çok geç kaldığımızın farkındayım. Daha fazla bekletmeyeyim, oyalamayayım efendim. Devam. Evet arkadaşlar, Razor'da çar kasmaya işte ufacık para verdik. Arkadaşımızın şöyle harika bir 36 ortalama 5 derece 8 güç 50 STR'li bir Zodiac Y varmış. Buna artı 3 buz attık. Çok da güzel. 12 buzun gücü geldi. Turan diyor arkadaşımız. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Kusura bakmasın. Artı 3 buzunu attık. Şöyle 12 vonumuzu teslim alalım. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Hayrını gör diyelim bakalım. Videoya devam. Çar kasmaya devam hocam. Evet dostlar, gördüğünüz gibi çarımız şu anda 110 level oldu. Yaklaşık 500 tane falan prens kitabı yaptım. Bir 9-10 turda Razor dönmüşümdür. Birer saat olacak şekilde bakın. Bu çok önemli. Çok uzun sürdü. Hatta 2 günde falan kastım. Peki 500 prens kitabından ne çıktı göstermeden önce hemen şöyle size petimi göstereyim. Petim 91'den şu an 94 level olmak üzere. 92 levelde sanırsam bir tane delicimiz arttı. Onun dışında diğer oranlarımızda değişiklik yok. HP'miz, savunmamız, CP'mizde de bir artış olmadı. Şu mutluluk yelpazesini yedirdiğimiz anda bakalım burada bir değişim görebilecek miyiz? Evet. Yine HP, savunma, CP aynı kaldı. Canavar güç 10, berserkerimiz 15, derecemiz de 12. Bunda çarımız artık yavaş yavaş kahraman leveli attıkça 105'e sallarız. Buna o yüzden birazcık yatırım yapmamız gerekecek. Onun dışında 500 tane prens kitabı yaptık dedik. Ne çıktı? 15 tane şöyle maden tesadüfümüz var efendim. 16 tane de Core Draconis'imiz var. Eşit oranda atıyor hemen hemen gördüğünüz gibi maden tesadüf ve Core Draconis'i. Aslında bir iki turu falan prens kitapsız döndüm. Neden prens kitapsız döndüm? Ben bunları 4 won'dan çekmiştim 200'lüsünü. Şu anda 6.5 won'a kadar dayanmış. Yani bu fiyattan çekmenin mantıksız olduğunu düşündüm. 90 tane de arkadaştan çaldık. Çaldık demem verdi. Allah razı olsun. Hani bu fiyatlardan ben bunu çekesim yok. Hani birazcık verirsen güzel olur dedim. Arkadaş da sağ olsun. Bize 90 tane daha ekstra prens kitabı 3 verdi. Yerden de bir 10 tane topladığımızı varsayarsak o yüzden 500'e net yuvarladık. Şimdi biz bunları böyle ufaktan açmaya başlayalım arkadaşlar. Çatlaklık çar dizeceğiz. Yalnız 6 tane açtık. Hala bir tane bile yakut yok. Yakutsuz gidiyoruz hala. Son 6 tane kaldı hocam. Bir tane yakut verse güzel olur. Ya 16 tane yakut çıkaramayacak mıyız? Çıkaramadık. 16 tane Core Draconis'ten bir tane bile yakut çıkaramadık. Hemen şöyle sohbet satırımı bir kapatayım o zaman. Bunlardan bayağı bir efsanevi çıkarmamız lazım. Hedefim 5 tane efsanevi. 16'dan 5 tane efsanevi alırsak bizim için efsanevi bir açım olur. Şu anda simya fiyatları artmış durumda. İlk başta şöyle granalarla başlayalım o zaman. Grana'nın birincisini vurdum. Antika'ya baktım. Bir tane antika grana. Bir won 10 M'dir. Görev kitap prens 3'te toplamda 8-10 verdik. Şu anda bir won'u çıktı. Bir tane safır vuralım hocam.
Antika da yok, efsane de yok. Safirimiz de ender atmış ne yazık ki. Olsun, altyapımız olmuş oldu. Hocam ne yapalım o zaman? Bir tane de onyx açalım. Onyx'imize baktık. Efsanevi yok. Antika yok. Yontulmuş onyx. O zaman bir tane de elmas vuralım. Kötü attı çünkü bayağı işlenmemişe vurmuş. Bunu direkt gördük ne yazık ki o yüzden. Bir tane daha elmas vurdum yine işlenmemiş. Bir tane daha vurdum yine işlenmemiş. Yontulmuş yok. Ender. Çok kötü. Hani elmastan en azından bir tane efsanevi patlatsa hoş olur bizim için derken güzel. Efsanevi elmasımızı aldık. Elmasın 3.5 won olduğunu varsayarsak efsanesi de bir 8 won. Yani sadece şu an bizim bütün prens kitaplarının parasını çıkardı. Bundan sonra şu antika granamız da kârdır efendim. Bundan sonra açacağımız her şey de bizim için kârdır. Bir tane daha vuralım o zaman granayı. Ender aldık granayı da. Yeşim eş vurmadık. Bir yeşim vuralım. Direkt ben bunu da ender atmış. Bir tane daha yeşim vurdum. Bakalım bunda yontulmuş atmış. Lan nereye bassam o atıyor. O zaman şöyle efsaneye bastım. Evet, efsanevi yeşim atmadı. Antika da atmadı. İşlenmemiş atmış. Ya rezalet bir açım oluyor şu anda. İşlenmemiş de yok. Ender de yok. Antika bir tane de onyx aldık. Yeşim bir daha vuralım hocam o zaman. Antika yeşim yok. Ender yok. Yontulmuş yok. İşlenmemiş. Lan dedim efsanevi bir tane daha çıkardık mı diye. Ne yazık ki çıkaramamışız. Şu anda rezalet bir açım oluyor bu arada. Vurdum bunu da. Efsaneviye düşmemiş. Antika'ya düşmemiş. Ender'e düşmemiş. Yontulmuşumuz var sadece bir tane. Son onyx'imizi de vurduk. İşlenmemiş yok. Yontulmuş yok. Ender yok. Antika yok. Hoh. En azından bir tane de efsanevi ejderha onyx'i aldık. Yani rezalet bir açım oldu aslına bakarsanız. Ama zaten bizim amacımız burada level kasmaktı. O yüzden pek umursamıyorum. Şimdi böyle bir sürü Razor sandığımız var. Gene bunların açımını da birlikte yapalım arkadaşlar. Basan Adam diye bir çarım vardı bildiğiniz gibi. Ondan şu anda bağış işlemini yapamıyorum. Çünkü 30 level değil çarımız. En azından onu bir 30 levele tamamlarsak oradan da günlük bağışımızı alırız diye düşünüyorum. Bu arada 20 tane de maden tesadüfi kutumuz birikmiş. Bunları da müsait bir zamanımızda açımını yaparız. Ama ondan öncesinde gelin şu Razor sandıklarını açalım. Hiç fiyatlarına bakmadım. İçinden değerlini alabiliriz falan filan da bakmadım. Bunları kütür kütür vuracağız. Zaten 2 envanter, 2,5 envanter yakında Razor sandığımız var. En azından buradan bir kar edelim bakalım. Evet arkadaşlar, çarımıza girdik. Az önceki felaketten sonra açıkçası buradan kar etmek, zarar etmek pek umurumda değil. Yani o kadar şeyden de kar edebilirsek 16 tane dile kolay Kor Draconis açtık. Bir şey çıkmadı. Buradan çıkabilecek en değerli şey büyük ihtimalle bir ejderha alevidir. Tanrıların meyvesi buradan çıkıyormuş, fikrim yok. Pat pırasa mı ne bir şeyler falan filan çıkıyordu. Onlar da para ediyor mu hiç fikrim yok. Fakat onları zaten köşeye ayırırız derken pet kitabı gördüm sandım. Pet kitabı da çıkmamış. Buradan çıkabilecek değerli şeyler arasında pet kitabı da var. Şöyle biraz seri açalım efendim o zaman. Bu çarımı da açma nedenim gördüğünüz gibi zaten çarımızın artık yavaştan 30 levele ulaşmasıydı. Şu ana kadar zarar olarak gidiyor. Herhangi bir ortalamalı bir şey yakalarsak da bu arada hiç acımam, basarım. Geçmeti çıktı. Onun dışında çer çöplerle doldu üstümüz. Bir tane de Razor yumurtası çıkmış. Fakat bu da etkinliklerden sonra para edeceğini düşünmüyorum. Bayağı bir zehir var. 13 ort, 3 ort, 19 ortalama, 13 ortalama, 14 ortalama, 7 ortalama. Burada bakalım bir orkide çanımız var. 3 beceri, 9 ortalama, 27 ortalama, 21 ortalama. Ne yazık ki bunlardan da öyle değerli para edebilecek bir şey çıkmamış. Hemen şu üstümü başımı boşaltayım. Yeni sandıkları da alayım üstüme. Ama ondan önce gene şunları da açalım ya. Vazgeçtim. En azından şu üstümüzü açalım şöyle tıkır tıkır basmaya devam edelim efendim. Bir tane de kin attı. Hemen ona da bakalım birlikte. 5 ortalama. Bunu da yere atıyoruz. Ne yazık ki bu da para etmez. Pat parasıyla mitriller yine bir türlü gider diye düşünüyorum. Geç biletleri de üstümüzde birikmeye devam etsin. Son bir açımımız kaldı galiba. Onları da açtık. Işınlanma yüzüğü falan filan derken bu açımda kötü gitti ama çarımız 28 level oldu. Hemen şamanımı getireyim. Şu üstümü başımı boşaltayım. Diğerlerini de hemen seri seri açalım. Evet arkadaşlar, şamanımızdan bir 36 tane daha üstümüze aldık. Hiç bekletme yapmayalım derken şöyle şifreyi yine unuttum. Bunları da seri seri açımını yapalım. Çarımız 29 level oldu bile hocam. Bir 30'a vursa güzel olur. Şu an ne çıkıyor ne çıkmıyor hiç bakmıyorum. Bunların harici bir tane daha bir part daha Razor sandığımız var fakat elimizde. En azından böyle bir iki tane alev atsa hoş olur tabii ki bizim için. Böyle boş çarçöp Razor sandıklarını pazar atmakla uğraşmayız. Hem de daha seri bir şekilde won kasmış oluruz diye düşünüyorum. Çünkü bunları satması da arkadaşlar çok uzun sürecek. Zaten 6.5-7M aralığında ediyor diye düşünüyorum. İçinden çıkanları satmak daha karlı olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bizim zaten burada amacımız farm yapmakta. Para kasmak değil de level kasmakta. Onu da yaptığımıza göre artık son gaz bunları açımına devam edebiliriz. Yalnız hiçbir şey çıkmadı. Şurada bir tane pet kitabı sandığı gördüm. Güzel. Aa, buraya da düşmüş zaten. Bunu da böyle arka sayfamıza atalım. En azından buradan da 1-2 won para alırız diye düşünüyorum bu açımdan. Evet. Şu anda Kin dedi bir daha. 3 envanter aralık istedi. Yani ortalamalı bir şey de atmadı şu ana kadar galiba. Şunlara bakalım gene birlikte. Diken pençemiz 4 ortalama, 16 ortalama, 6 ortalama, 13 ortalama, 9 ortalama, 1 ortalama, 4 beceri. Ne yazık ki bu parttan da bir şey alamadık. Şunları da açalım. Siyah bıçağı falan filan attı. Buradan da çöp attı. Hemen bir diğer açımıza geçelim. Bunu seri seri yapıyorum sizi sıkmamak için. Son partımızı üstümüze aldık. Hemen şifremi yapıyorum. Artık bunu da sizi de burada daha fazla tutmak istemiyorum. Seri seri açalım hocam. Zaten buradan da bir güzel haşırtı blackboard olduk. Akik bile ilk defa yeni çıktı. Bu yine 15-20 para edecek diye düşünüyorum. Seri seri basmaya devam ediyorum. İlk defa siyah boya görmeye başladık bu arada. Siyah boya da zaten bir işe yaramaz. Şöyle ortalamaları kontrol edelim. Eksi 1 ortalama, 6 ortalama. Titan kalkanı falan filan çıkmış da titanları da satarım ya. Ya da ya yere atarım ya satarım. Onları da artık güçen var diye pazara koymayız diye düşünüyorum. Şu karanlık sandığı zümrüt bileklik. Bunu art 9 hali belki para eder ama bu da yine pazarda bir 10M para edecek diye düşünüyorum. Seriden açmaya devam hocam. Bir ikili yer uyarısı daha verdim. Hemen üstümü boşaltıp geleyim. Üstümüzü boşalttık. Hemen şöyle serisinden o zaman basmaya devam edelim. Yani pet kitabı sandığını çok az attı. Razor'u hiç atmaz zaten. Razor yumurtasını da hiç atmaz. Zaten o da 30 para edecektir. Hakikat kitabı falan da para etmez diye düşünüyorum. Işınlanma yüzüğü stoklamış olduk bu çar. En azından da levelini 33 yapmış olduk. Bağış yaparken artık zorlanmıyoruz. Hatta geri ilk bağışı da sizde yapalım. Yani 445 tane birikmiş. Yine bir tanelik birikmiş. Bağışını da şöyle yapmış olduk. En azından bu işe yaradı. Hem levelimizi kastık sadece bu farmdan. Hem de bağış yapmaya ekstra bir çarımız daha olmuş oldu efendim. Total çıkan itemler de burada. Yani toplasam 1.5 won var mıdır? Ya yoktur. 1 won falan Para kazandık buradan da. Allah bereket versin. Bunlardan pazar çarımı aktarırım. Satışını yaparız. Şimdi benim bağış vaktim geldi. Bağışlarımı yapayım. Demeden önce şu ortalamalı bir şey almış, kontrol etmedik. 29 ortalama bir zehir varmış. Evet, ortalamalı bir şeydi. Yokmuş zaten. Ben bağışlarımı yapayım arkadaşlar. Daha sonrasında videomuza devam ederiz. Bağış vakitleri 6-7'ye item bıraktığımız için bol bol kıymetli oluyor bizim için. Oradan da güzel para alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bağışlarımızı yaptık. Fener maçı vardı. Fener maçını izlemeye başladım bir anda. Şöyle bunları da efsun atayım dümenden dedim. Zaten ateşli itemlerle işimiz bitti. Bu başlık fişi bu arada bizim Zodiac'ta kullandığımız başlık fişi. Fakat 15 şimşek hariç bir işe yaramadığı için buna şöyle dümenden 15 rüzgar 10 ok getirdik. Yine 3 efsun yaptığımız bir tane kostümümüz vardı hatırladığınız gibi. Buna da 15 rüzgar 10 hiper absorbe geldi ki 7 won falan para yedi arkadaşlar. Çok yedi bunlar. Bunlar o yüzden şu şimdilik uğraşmayacağım. Çarımızı bir deneriz, itemlerimizi alırız. Eğer çarımız dayanmazsa tabii ki de bunları da upgrade etmeye çalışırız. 15 ok buradan alıyoruz. 10 ok buradan alıyoruz. Şu anda 25 ok bloğumuz var. Duruma göre itemlerimizi dizeceğiz dediğim gibi. Bu arada bağışı yaparken bir şey fark ettim. Bizim kor normallerimiz yine birikmiş. Bunların açımını teker teker size göstermeyeceğim. Ender seviyesine kadar tüm çarlarımızı getireyim. Bunları da üste atalım. Çünkü birazcık para ihtiyacımız olacak gibi elit itemler dizmeye çalışacağım elimden geldiğince ZC için. Çünkü belli olmaz, ileride ZC'de adam kasmaya falan başlarız parasıyla. ZC'de bol bol vakit geçireceğimiz zamanlar olabilir. Zaten tek başına map olduğu için de orada farm atmak ayrıca zevkli olacağını düşünüyorum. Hemen gidelim efendim, şu kollarımızı açalım. Ender seviyesinde sizi karşılarım. Buradan da güzel para alalım. Güzel pazar kuralım bugün. Savaşçımıza 12 hariç her şeyden deneyebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle Yakut'ta başlayalım o zaman. Yakut yaktık. Bir tane de ver oğlum Yakut'u. 4.5 won. 4 won 80 ama hatta buradan kazancımız var. Çok güzel. Hemen elmasa devam edelim. Bir kere yaktı. Bunu geçirirse güzel olur. Güzel. 3.5 won da buradan aldık. Yani böyle havadan para gelince hoş oluyor. Bir won daha geldi şu an. Hop bir won daha geldi. Bir won daha ver o zaman hocam. Bir won daha verdi. Ver bir tane daha bir won. Bunu da verdi. Hay maşallah. Yani baya baya çıkardık gibi savaşçımızdan. Umarım diğer çarlarımızda şans da bu şekilde olur. Böyle sermayemize sermaye katalım. ZC'ye hazırlanacağız. Suna hazırlanacağız. Yeni bir tane daha farm geliyormuş Yuhara'ya son güncellemelerle. Belki oraya da bir giriş yaparız ufaktan. Prens kitapları falan uçmuş. Bunları değerlendirmek lazım. Çarımızı size söz verdiğim gibi yükselteceğiz efendim. Devam edelim. İkinci ID'mizden maalesef o kadar deneyemiyoruz. Fakat en değerli şey burada elmas. Tanesi 3.5 won. Geçerse hoş olur. Vurdum hocam. Çok güzel. 3.5 won'umuzu buradan aldık. Yakutumuz. Aa, gerçi Yakutumu unutmuşum ama altyapımız yokmuş. En azından Ender çıksa güzel olur. Ender'e de geçmez zaten. Yeşimden de ne yazık ki deneyemiyoruz. Şöyle safirimiz var. Vurduk hocam. Safirimiz yandı. Bir won daha versek güzel olur. Güzel. Grena'dan da bir won aldık. Zaten diğerlerinden de deneyemiyoruz. Bir Grena bir elmas hiç yoktan iyidir hocam. 4.5-5 won yakın para aldık. Devam. Arkadaşlar bende inanılmaz bir 10x yani şanssızlığı var. Diğerlerinin hepsinden böyle enderlerimiz bir güzel çıktı. 10x'imiz yine deneyemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Yakutumuz 4 won 80'e vurdum hocam, yandı. Geçirse hoş olur. Güzel. 4 won 80'e buradan aldık. Sırada elmas var. Korkmayarak basacaksınız arkadaşlar. Korkanın çocuğu olmaz. Elmasımız yandı. Hiç önemli değil. Yeşimimizi alalım. Bir de safirimizi alalım. Hocam seri seri bir de granamızı alıp gidelim. Allah bereket versin. Bir grana, bir safir, bir yeşim, bir yakut. Buradan da Yaklaşık bir 8 won cukkalamışızdır diye düşünüyorum hocam. Allah bereket versin, hemen bir diğer çarımıza geçelim. İlkini geçirdiği takdirde ben diğerini de alırım. Bismillah dedik, vurduk, ilkini geçirdik. 4 won 80 abi. Şimdi biraz totemli gidelim. Zaten 10x yakacaktır. Evet, 10x alamayız. Bir de Grena yakalım. Grena'yı geçirdik. Kötü oldu. 10x'i geçirme. 10x de geçirdi. Bu arada iki tane yeşim deneme hakkımız varmış. Yeşim yandı. Hocam Yakut hayırlı uğurlu olsun. Yakut gelmediyse bir yeşim alalım. Hadi 3.5 won da buradan alalım. Ne yazık ki alamadık. Ne aldık şimdi buradan? Bir tane Yakut, bir tane yeşim, bir tane safir, bir tane Grena aldık galiba. Yine iyi. Yine bir 7-8 won. Az öncekiyle aynı çıktı sanırsam. Allah bereket versin. Bunu da çarımıza teslim ederim. Arkadaşlar ninjamız berbat açtı. Sorun yok. Yakut'u geçirdiği takdirde okeyimdir ben. Vurdum Yakut'u hocam. Yakut'u aldık. Bir tane yeşim deneme hakkımız var şimdi. Bir tane de 10x. Hadi 10x'e başlayalım. 10x zaten yakacağını düşünüyorum. 10x'te geçirdi. Bu da geçsin. Bu geçmedi olsun. Yani bu kadar berbat altyapıya, bu kadar berbat geçirmesine rağmen bir tane Yakut, bir tane 10x. Allah bereket versin. Şimdi hemen son çarımıza bir giriş yapalım. Sonrasında bir tane daha planım var. Umarım oradan da aynı bu şekilde paraları cukkalayarak ayrılırız. Evet arkadaşlar, bu çarımız da Ender'e bayağı yaktı. Ağlamanın lüzumu yok. Antika Yakut'umuzu alıp gidiyoruz. Harika lan. Yani şu an bu dördüncü falan antika yakut olması lazım. Elmas da geçirse hoş olurdu ama elmas da çok güzel para ediyordu. Elması geçirmedi. Safir'i falan ver o zaman. Safir'i de vermedi. Bu şaman geçen bize yine aynı tarifeyle göndermişti. Sadece bir tane grana vermişti ama Allah'tan bu sefer Yakut'tan yana kullandık şansımızı. Bir tane de Onyx aldık. Kötü yine. Bir sürü denedik. Geçse iyiydi tabii ama altyapımız yine kaldı Yakut hariç. Bunu da çarımıza verelim bakalım. Video sonunda güzel pazar kuracağız. Dostlar simyamızı bastık. Farmımızı yaptık. Çarımızı kastık. Korlarımızı açtık. Ne eksik hocam bu videoda? Bir artı basma eksik. Zaten bunu hatırladığınız gibi kendimiz çıkarmıştık. Bunu da gittim pazardan 4M karşılığında aldım. Bunun geçmesi halinde 12 won. Bunu da geçmesi halinde yine 12 won'a yakın para edecek. Bunların ikisini artı 9'a basacağıma inancım tam mı? Tam. Bunları artı 7'ye kadar bu arada kutsamayla sallamayı düşünüyorum. Zaten malzemeleri üstüme aldım. Bu arada burada bir şeyden bahsetmek de istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu ara çok sık video atamıyorum durumumdan dolayı. Ve videolarımızda aşırı bir like düşüşü, buna bağlı olarak da gösterim sayımızda düşüş var. Videonun burasına kadar izleyen arkadaşlarımdan ricamdır. Like'ı en azından bir artı 250 like yaparsak da çok hoş ve makbule geçer efendim benim için. Ben şimdi bunları artı 7 artı 8 aşamalarına getireyim. Daha sonrasında birlikte artı basımına devam edelim. Bana kolay gelsin diyelim. Arkadaşlar şimdi ikisi de artı 7 oldu. Kutsamalarda anladığınız kadarıyla artı 7'ye biraz basit geçtik. Şimdi artı 7'ye parşömenle attım. O yüzden artı 8'de de parşömene devam edelim. İlkini vurduk, yandı. Hocam sen geçersen bir 9'u tak atarız seni. Yandı. Bakalım tekrardan 7 olacaklar mı? Yandı tekrardan. Sen de geçecek misin? Geçti. Güzel, hadi artı 8 artı 9 hayırlı uğurlu olsun. Artı 8 ve artı 9. Lan bir daha artı 7 artı 8 olur musun? Olmadı. Artı 7 olur. O zaman yine olmadı. Bunu bir artı 8 seviyelerine kadar zorlayayım. Bundan sonra da videoyu uzatmanın ahım anlamı yok. Artı 8'e umarım gelirim en azından birinde diye düşünüyorum. Artı 8'e gelince tekrardan kayda gireyim. Bunu 9'a deneyelim. Agalar iki itemimiz de artı 8 oldu. Allah'tan ümit kesilmez. Mübarek Ramazan ayındayız. Şöyle ilk itemimizi bir 9 alalım. Ne yazık ki düştü artı 7 seviyesine. Hocam hadi sen geç. Bu da düştü.
Bakalım 8 olacaklar mı? Tekrardan vuralım. Hiç ümidim yok. Fakat bu 8 oldu. Hop, 9. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Bir daha 8 ol. Bir daha 8 oldu. Lütfen 9'a geç. Yine yandı. O zaman bir daha 8 olur musun? Yine olmadı. Artı 7 aşamaları da büyük ihtimalle düşecektir artık. Bu arada ay ışıkları falan da aşırı yükselmiş. Yani 1.5 won seviyelerine yükselmiş. Biz 70'lerden falan alıyorduk. Bundan sonra bunlara devam eder miyiz bilmiyorum. Şeytan hatıraların fiyatı da bayağı bir yüksek derken bu artı 7 oldu. Bakalım bir de sizle birlikte deneyelim. Artı 8 olmadı. Evet. Bir daha artı 5 aşamalarına düştük. Yani bu itemlere devam eder miyiz? En azından sadece bir tanesi edesim var. O yüzden şöyle bir köşe ayırayım zümrüt bilekliğimizi. Biz birazcık safir kolyemizin üstüne fokus atalım hocam. Hadi siz de birlikte birazcık atalım o zaman. Belki sizin şansınıza geçer diyelim. Vurduk yandı. Artı 6'ya vuralım hocam. Yine yandı. Bu arada bu böyle inat bir itemmiş. Yani sırf aynı yüzlük kasklar gibi arkadaşlar bunun geçme olasılığı da bence. Yani onlara birebir bir item. Bunları demirci sallamak artı 9'da mantıklı mı? Mantıklı değil bence. Çünkü çarınızın şansı olduğu takdirde rahatlıkla geçebiliyor. Eğer benim gibi çarınız varsa da gördüğünüz gibi böyle sürünüp duruyorsunuz. Şeytan hatırası stoğumuz çok az. Yani şu anda tek zoruma giden şey bu aslında. En azından artı 6 aşamasını şöyle hızlıca geçip artı 7 olursa hoş olur bizim için. Güzel. Artı 8'imizi alıp gidelim o zaman. Yine olmadı. Bir daha bir artı 7 deneyelim. Düştü bu sefer. Neyse hocam ben bunun üstüne birazcık daha uğraşayım. Birazcık şeytan hatırası takviyesi yapacağız gibi ama bunu bu 27 parşömenle yapabilirsek eğer artı 8 artı 9 aşamaları güzel olur. Devam edelim. Reisler şimdi artı 8 oldu tekrardan safir kolyemiz. Sürekli burada bir ara ben artı 9'a berserkerli kask basıyordum. Olur mu olur. Yine uğurlu yerimize geçecek. Şöyle atıma bineyim ben efendim. Şöyle tamam hayır totemi de yapıyorum hocam. Arkaya alıyorum. Bineklenirken vurdum. Ne yazık ki bir daha yandı. Artı 8 olursa hoş olur. Yani illet bir itemmiş bu. Artı 7'yi de artık parşömen deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü şeytan hatırasının şu anda 20'lisi 15M. Zaten 12 wonluk bir item, böyle 60-70 wonluk da bir item değil. Fazla masa yapmaya gerek yok. Artı 7'ye geçmiyor gördüğünüz gibi. Beni bayağı bir illet ettirdi. Bütün modumu aldı. İftardan sonra birazcık böyle enerjim yerime gelmişti. Onu benden söktü aldı şu anda. Şu zümrüde mi dönsek son saniyede? Hop attım bunu, zümrüde döndüm şu anda. Bakalım bir de şöyle bir totem deneyelim birlikte. Artı 6 olur mu? Olmadı. Son parşömenleri falan filan da bir harcayayım. Şu şeytan hatıramız bitene kadar ben bunu basayım. Büyük ihtimalle geçmeyecek ama bir artı 8 olursa da beraber tekrardan 9'a deneriz. Bir arkadaşımız element için yazdı. Tam da pazar kurmaya geçiyordum. Şöyle artı 3 karanlık attık arkadaşımıza. Artı 1'de bu arada %6 geldi ama sonraya doğru kötü geçti. Sıkıntı yok. En azından artı 1'de 6 gelmesi ileride sildirebileceği anlamına geliyor. 12 won karşılığında arkadaşımızdan alalım. Teşekkür ederim diyelim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza. Umarım işi görülür. Evet dostlar, pazarımızı şöyle kurduk. Yine karma karışık bayağı bir itemin olduğu pazar oldu. BK'sından simyasına, simyasından itemine, kaskına, kuşağına falan filan. Üstünden geçin. Bazı arkadaşlarımız piyasasını merak ediyor Lucifer'ın ya da bu videodan görüp ona göre fiyat kuracak arkadaşlarımız oluyor.
Hem itemlerin piyasasını hem de simyaların piyasasını elimden geldiğince öldürmemeye çalıştım. Hatta bazılarını ara fiyatlara kurdum. Size de tavsiyemdir. Yaptığınız farm sürekli farmsa ara fiyatlara kurmaya özen gösterin arkadaşlar. İtemlerinizin böylelikle değerini kaybettirmemiş olursunuz. Hem de siz de daha fazla kazanırsınız. Şu anda 257 won bütçemiz var. En azından zırhları, bu kostümleri Z-Çelik için hallettiğimi düşünüyorum. Bir dahaki videoya size söz verdiğim gibi artık Z-Çelik'e gideceğiz. Çarımızı kahramana doğru Allah'ın izniyle rushlayacağız arkadaşlar. Daha sonrasında elementer bir ninja planım var. O yüzden bize oldukça won gerekiyor. Daha çok won kazanmamız lazım. Daha çok zodiac dönüp daha çok artı basıp bastığımız <laughs> artılardan karlı çıkmamız lazım. Siz de bu konuşmalardan anlamışsınız ki bize ayrılan sürenin yine bu videolukta sonuna geldik. Umarım arkadaşlar eğlendiğiniz ve birazcık da olsa iftardan sonra böyle çayınızı elinize alıp keyif aldığınız bir video olmuştur. Bu aralar sık video atamadığım için sizden tekrardan bir like, bir abonelik isteyeceğim arkadaşlar. Bunu sık sık dile getirdiğimin farkındayım fakat elimden geldiğince bu süreci YouTube algoritmamı kaybetmeden atlatmaya çalışıyorum. Kusura bakmazsanız sevinirim. Klasik kapanışımızı yapalım. Havalar soğuk ama ısınmaya başladı. Yine de siz kendinize çok dikkat edin efendim. Sahurda tuzlu şeyler veya Nutella'ya falan abanmamaya çalışın. Yarın susuzluktan ölürsünüz diyelim. Kendinize çok dikkat edin. İyi bakın. Esen kalın efendim. Hayırlı Ramazanlar.